Gün aç kalmışlar kuşlar. Ee, Allah'ın bak işte Allah istedikten sonra açlar on gün yaşamışlar.
Çok.
Çünkü yemleri az vardı.
Evet. Gel fıstık. Fıstık sen de gel.
Aç kalmışlardı sokakta.
Gel. Sst, fındık. Gel.
Hayır, bunlar yenmez.
Fındık.
Fındık. Aşkım.
Oğlum.
Fındık.
Normal.
Aşkım.
Aşkım.
Fındık.
Fındık.
Bebişim. Bu bende doğdu.
Be ha.
beş yaşında, evet, annesini bebek büyütmüştüm. Hani psikolojim o kadar bozuk ki şu an, hani çok kötüyüm.
Daralıyoruz yani. Yani inan ne gece bile yatamıyorum yani ben.
Yatamıyoruz.
Vallahi. Yani bir köpek bile havlıyor, zannediyoruz ki deprem oluyor.
Ağlamaya başlıyorum.
Vallahi.
Köpek havlayınca bile ürküyorum.
Yani ben şuradan mutfağa gitsem yani bir şey yapmaya eşim buradan hemen irkiliyor.
Çığlık atıyorum.
Hemen
Ben şurada bir hafta on gündür dışarı çıkabiliyorum hani. Psikolojim o kadar kötü oldu ki hani anlatamam.
Duman bizi yiyecek sen.
çıkacak mı gülüm? Gel.
Eşim işe kalkmıştı. Sabah dört on gibi. Ee, o sonra ben gidiyorum dedi, çıktı, ben uyanıktım. Ee, altı yedi dakika sonra zaten sallanmaya başladı. Hani ben sadece tekbir getirdim. Ben hiç kaçma şansım yok. Ben yatalak sayılırım. Hani o an hani öyle bir duygu var ki hani an- anlatılmaz bir şey bu ya. Hani ben anlatırken bile o anı yaşıyorum. Çok korkunç bir olaydı. Her an dedim an şu an bina yıkılacak, ben öleceğim. Tekbir getirdim, şehadet getirdim. Bina yıkılmadı. Eşim o an yetişti zaten. Beni arabama oturtup hemen çıkarttı dışarı. Battaniyelere sardı. Yağmur altında kaldım. Gün ışıktan süre süre böyle bir tandır gibi bir yer. Tabii ki de yağmur her yerden akıyor. Ateş yakarak gece dokuza kadar orada kaldım. Donmak üzereydim artık, hissetmiyordum ayaklarımı, ellerimi. Sonra eşimin kuzeni Mersin'den geldi. Yoksa donarak ölmüştüm. Ee, arabaya yetişmem iki saat aldı zaten. Her yer kapalı. Ee, zaten eşimin kuzeni hani geliyorum almaya deyince hayata dair bir umudum oldu. Yoksa ölümü bekliyordum orada.
İlk dışarı çıktığımda ben zaten hani bina yıkılmadı. Ben dışarıda öyle bir yıkım hani beklemiyordum. Hani sokağa çıkınca böyle her yer yıkılmış, sanki başka bir dünyadayım. Hani bir an benim aklım her şeyim durdu. Hani robot gibiydim. Böyle üşüyordum, titriyordum. Çok kötü, çok kötü bir duygu yani anlatılmaz, yaşanılır. Ancak o yaşamak gerekiyor. Kuzenimin, kuzenim burada oturuyor. Müstakil evi. Kirada oturuyor kendisi. Depo gibi kullandığı bir yer var. Oraya bizi bir oda hazırladı, derme çatma. Ama o kadar zorlanıyorum ki hani ben geldiğim günden beri banyo daha yapamadım. Bir buçuk ay oluyor. Hani burası benim yaşamama çok zor, çok zor şartlarda yaşıyorum. Kiralık ev arıyorum, bulamıyoruz. Herkes çok pahalı istiyor. iki bin olan yere beş bin, yedi bin, on bin istiyorlar hani. Yani çaresiz ya. Gerçekten onların başına hiç gelmeyecek mi böyle bir şey? Hatta bizim burada kalmamızı bile tepki gösterdi.
Neden?
Kim bu insanlar diye hani. Sonuçta hani biz depremden gelmişiz ya. Hani insanlık bu duruma geldiğine ben inanamıyorum ya. Ben yetkililere ya, burada hayırsever vatandaşlara bize bir ev versinler ya, yaşayalım. Biraz hani rahat banyo yapmak istiyorum, rahat yaşamak istiyorum.
Çok kötü şartlar yani burada ya.
Çok kötü şartlarda ben uyuyamıyorum.
Bir de hani ortam.
Ya bakın ağlayamıyorum bile, hani kötüyüm ben. Dün evde sağlık doktoru geldi, hani konuştuk onunla, psikolojik destek alman gerekiyor diyor. Hani ben çok kötü bir durumdayım.
Çaresiziz yani abi ya. Yani nereye gideceğiz kaygısı alıyor bizi. Eşim zaten bakıma muhtaç bir insan. Ben bırakıp bir yere gidemiyorum. Gittiğim yerden de hemen bir dakikada hızlı hızlı yürüye yürüye geldim şimdi. Bir yere ayrılamıyoruz yani. Çaresiziz.
Aynı gün.
Vallahi biz aynı gün gelmek zorunda kaldık. Yani burada kuzenim soğuk.
Yoksa ben donarak ölmüştüm. Ve donmak üzereydim.
Depo gibi bir yer. Burada oturulmaz. Evet abi.
Hala bu odada kalıyoruz. Meltem, gel anneciğim. Eşim depremden bir on gün sonra özellikle bunları kurtarmak için gitti.